Işık ve Karanlık Savaşı, Pers bilgeliğinden İnsan Kalbine. Pers bilgesine göre evrenin kaderi gökyüzünde değil, insanın kalbinde, seçimlerinde yazılıydı. Ahura Mazda, Hürmüz ışığın, adaletin ve iyiliğin efendisiydi. Angra Mainyu Hermen karanlığın, yalanın ve kötülüğün efendisi. Bu iki güç, göklerin sonsuzluğunda değil, her insanın vicdanında savaşırdı. İyi düşünce, doğru söz, adil davranış ve doğaya gösterilen saygı ışığın ordusunu büyütürdü. Bencillik, zulüm, yaşamı kirleten her eylem ise karanlığa asker toplardı. Ama bilge kişiler bilirdi ki hakikat yalnızca kelimelerde değil, niyette yaşar. Bazen bir söz gerçeği saklar ama masumu korur, bazen bir sessizlik kötülüğü engeller ve o an kelimelerden çok niyet hüküm sürer. Zerdüşt'ün aşa dediği hakikat, yalnızca çıplak gerçeği değil, yaşamın bütünlüğünü koruyan eylemleri de kapsardı. Druj ise yalnızca yalan değil, zarara ve kaosa yol açan her niyetti. Bilgeler derdi ki, kendini değiştiren dünyayı değiştirir. Karanlığı yenmek için göğe bakma, kalbine bak. Evrenin ışığı da karanlığı da insanın kalbinde başlar, seçimlerin hem toplumu hem doğayı aydınlatır ya da karartır. Beğendiyseniz paylaşarak ışığı çoğaltmayı unutmayın. Yeni bilgelik yolculukları burada. Takipte kal.